Şu anda zaten kalp krizi yaşı o kadar aşağı indi ki damar tıkanıklığı çok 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 aşağılara indi. Yani bazen televizyonda seyrediyoruz. Allah Allah, işte on yedi yaşında topçu kalp krizi geçirdi, hayatını kaybetti, futbolcu.
Evet, hem de sporcu. O kadar sağlığına dikkat ettiği halde.
E, tabii işte yirmi yaşında, otuz yaşında, otuz beş yaşında kalp krizi geçirenler, damar tıkanıklığı olanlar e, çok sebep var. Aileden geçiyor, tamam. Ailesel geçiyor ama onun dışında Türkiye Cumhuriyeti bir stresler ülkesi. Yani herkes bir stres yaşıyor. İş yok, aş yok, problemli. Bir baba düşünün ki akşam eve giderken kafası önde, yukarı kaldıramıyor. Hanıma ne diyeceğim? Ev sahibi acaba kapının önünde bekliyor mu? İşte çocuklar inşallah ayakkabısını yırtmamıştır. İşte mevsim dönüyor, işte hanıma bir şey alsam, şunu yapsam, bunu yapsam. Yani birçok şey var. Ciddi bir stres var. Artı yediğimiz, içtiğimiz. Ee, geçen yurt dışındaydı bizim arkadaşlar. Ee, Ahmet çok sık bahsediyordu, Ahmet ve Fuat dostumuz. Yediğimiz etler diyordu, değil mi? Hiç diyordu Türkiye'de yediğimiz etlere benzemiyor. Yağlar benzemiyor. Yani yediğimiz içtiğimiz de domateslerden bahsettiler. Hiç dediler benzemiyor. Eğer onlar domatesse biz ne yiyoruz dediler. Ben etkilendim. Demek ki bizim yediğimiz gıdaların tamamı da
Yani bu kadar küçük yaşta da çok ciddi ölümcül e, risk taşıyan hastalıklar başımıza gelebiliyor.
geri işte sebepler bunlar. Artı biraz önce işte lokantadaydık Kıbrıs'ta. Önümüzden çok fazla şey geçti. Öğrenci meğerse üniversitemiz yanında oturduğumuz yer. Neredeyse kızlı erkekli neredeyse tamamına yakın elinde bir tane sigara var. Yani damarın tıkanmasından bahsediyor. Bunların hepsi işte bazı evet. Artı biz yani zeytinyağını, tereyağını tamamen şeyimizden çıkarttık. Gündemimizden çıkarttık. Zeytinyağını son on on beş yılda, yirmi yılda epey bir gündem ettiler. Yavaş yavaş kendisini toparlıyor. İnsanlar zeytinyağına yöneldi ama eksik olan şu. Tereyağı denen çok özel bir yağ var. Vücut ısısında eriyen, damar sertliği yapmayan ve mutlaka yenilmesi gereken bir gıda. Ha, yumurtayı çıkarttık. Niye? İşte damar sertliği. İşte bunların tamamı çıkarttıktan sonra damarın tıkanmaması zaten sürpriz olacaktır. Az veya çok.
Her insanın şu anda, şuradan geçen insanlara bakın meydanda, damarlarında mutlaka bir anjiyo çeksek çoğun damarında problem vardır. Biz hastalanmamaya çalışacağız. Niye? Vücut bize emanet. Ben şimdi bunlardan bahsedince yine birileri ya işte dini literatür çok kullanıyor. Yani nihayet elhamdülillah biz Müslümanız ya. Ve buyurduğu gibi Resulullah Efendimizin dediği her şeyin doğru olduğuna yüzde yüz kalben inanıyoruz. Onun için yani dediğimiz her şeyde o cihette doğrudur. Diyor ki ölümden başka, ölüm hastalığından başka, ölüm hastalık olarak değerlendiriyor hadis-i şerifte. Her hastalığın çaresi vardır. Bir kere buraya nokta koyalım. Bu en önemli bizim nirengi noktamız. Yani her hastalığın çaresi var. Biz şu anda bilsek de var, bilmesek de var. Ve şimdi sağ olsun bizim doktor arkadaşlar bir eğitim alıyorlar. O eğitimi gereği ellerinden ne geliyorsa yapıyorlar. Ama işte burada yapılan tedavilerde işte konunun başına girerken dediğimiz tamamlayıcı tıp olmadığı için, tarihten gelen, süregelen tıp olmadığı için iş işten geçiyor ve hasta şifa bulmuyor. İbn Sina bin sene önce mentapiri, naneyi içinden yağını çıkartmış. Suyun içine damlatıyorsunuz siz beş altı damla ve bir odaya koyuyorsunuz. Oda ne kadar biliyor musunuz? Veya eve seksen metrekare.
O kadar geniş.
Geniş. Ve yaklaşık iki saat sonra orada yaşayan mikropların birçoğu ölüyor. O olduğu yerde duruyor ama uçuyor. Uçuyor ve gidiyor, mikropları öldürüyor. Ya diyeceksiniz ki böyle bir şey olur mu? E oluyor. Çünkü bu bahsettiklerimin hepsi tıbbi çalışma ve literatürde.
O zaman aslında hocam şu sonuç e, ben vurgulamak istiyorum. Tıp bir insanlık tarihi kadar eski bir birikim. Yani burada e, bunu belli kalıplara sokmaktan ziyade bu birikimden insanlık adına faydalanmak lazım. Yani böyle bir yaklaşım mutlaka gerekli diye düşünüyorum sizin ifadenizden.
Doğru düşünüyorsunuz. Bakın Kleopatra tarihte yaşamış bir Mısır işte prenses diyelim, hükümdarı neyse o devirde. Güzelliğine düşkün olduğu söylenir değil mi? Ne kullanıyordu? Glabra, yani meyan kök kullanıyordu. Meyan kökün glabranın diğer ismi nedir biliyor musunuz? Bu Latince. Pürüzsüz ten demektir.
Anlamı da bu.
Anlamı da budur. E tabi. Yani ve şu anda da onu kullanıyoruz biz. Veya kanser olan hayvanlar giderdi, porsuk ağacını kemirirdi. Kanser olan şeyler, hayvanlar. E şu anda kanserde kullandığımız en etkili işte nedir? Tamoksifen, taksoldur. E porsuk ağacındandır.
Yani aslında bu tıbbın dışında bir şey değil.
Ateşi yükseliyordu hayvana. Değil, lafınız kesin. Ateşi yükseliyordu. E gidiyordu işte söğüdün dalını şunu bunu vesaire kemiriyordu. E bizim aspirindir. Veya işte nedir?
Zihni melekelerinde problem vardı. İşte iyi düşünemiyordu, hafıza kaybıydı, şuydu buydu. E bakıyorsunuz ginkgo biloba diye şu anda bizim tıpta da kullandığımız e, preparatları insanlar kullandılar.
Yine hocam reishi mantarı e, çok e, gündeme gündem edildi.
Reishi mantarına saatler saatler boyu konuşabiliriz. Biz beş sene önce söylediğimizde millet bizi eleştirdi. Arkasından Allah şifasını versin, bir kızımız kanserden kurtulunca dedi ki ben reishi mantarı kullanarak dedi kanserden kurtuldum. Hemen popüler oldu. Ama bir insanın kanser olup ondan sonra düzelmesi, işte bir insanın damarının tıkanması, ondan sonra açılması, bir insanın M S olması, arkasından işte toparlaması, iyi olması, bunları bence beklememek lazım. Bakanlığın yapacak olduğu, idarenin yapacak olduğu, hükümetin, yöneticilerin yapacak olduğu şey şudur. Kardeşim, tıp bir komple değerler bütünüdür. Bütün tedavileri mümkün olan yerlere serpiştirmek ve hepsine bir yer bulmak zorundadır. Kim? Bunu devlet yapacak, sen ben yapamayız. Biz bunu sadece teklif ederiz. Eskiden bir Arnavut teyzemiz vardı. İstanbul Kurtuluş'ta oturduk, tata derdik. Yani herkesin babaannesiydi, ninesiydi. Kim hasta olurdu? Sırt ağrıyan, bel ağrıyan giderdi. O hemen bardaklar patır patır diker, dizerdi sırtına ve sırtından şey çekerdi. Buna tarihte kupa tedavisi deniyor ve şu anda dünyada benim bildiğim, geçen sempozyum dinliyoruz, yüz yetmiş altı ülkede ders olarak okutuluyor. Sonra biz yani Müslüman insanlarız, Resulullah Efendimiz hacamattan bahsediyor. Dünyadaki belki hiç abartsız elli tane ülkede hacamat ders olarak okutuluyor. Yüzlerce üniversitede ders olarak okutuluyor. Kan aldırma. Yani hem dinimizin gereği hem de ilmin gereği, din ve ilim zaten çatışmıyor. Gereği olarak bizim mutlaka bunu gerçekleştirmemiz lazım. Dediğim gibi yani bakanlık mı yapmıyor? Başbakanlık emir verecek, kardeşim diyecek. Hacamat hem bizim dinimize vardır hem de bütün dünya bunu ders olarak okutuyor. İlmidir. İşte bak biraz önce dedik ya, bilimsel midir değil midir? Hacamat tabii ki bilimseldir. Niye? Şifa bulmanıza vesiledirsin. Ve mutlaka bunlar ders olarak okutmalı. Başka, bazıları çıktı alay etti. Ya dediler, balığı dediler doktor yaptı benim için. Balık tabii doktor yaptım. Niye yaptım? Şunun için yaptım. Bahsetmiştim ben. Yani tedavi olmayan, işte kuzey ülkelerinden, İskandinav ülkelerinden gelmiş bir grup hasta cilt yaralarını hiç kimse tedavi edememiş. Bana gelmiş, sana gitmiş, doktora gitmiş, cildiyece gitmiş. Kimse tedavi edememiş. Gitmişler Balıklı Çermi'ye. Biz onlarla tanıştık Alanya'da.
E, balıklı çermikteki balıklar o yaraların tedavisinde vesile olmuş. O yarayı kanatmış, bir şey olmuş. Oradaki selenyumlu sudur o aslında. O yaraya iyi gelir. O oradaki yaraların şifa olmasına sebep olmuş ve sonuçta o hasta yaralarından kurtulmuş. Hiç kimsenin tedavi edemediği yaralarından kurtulmuş. O zaman bakanlığın, gerekirse başbakanlığın, otoritenin o balıkları bile tedavinin bir yerine yerleştirmesi, yani tıpta ona bir yer açması lazım.
Diyorsunuz ki yani ölene kadar ilaç kullanmamak asıl hedef olmalı.
Ve tabii canım.
Kişi hastaneye hasta girmeli ama iyileşmiş olarak çıkmalı.
Tam iyileşme olmalı, tam evet. iyileşme. Hiçbir hastalık kalmayacak ve ölene kadar hiç ilaç kullanmayacak. Yani hasta ömür boyu hiç ilaç kullanmayacak. Ne bana gelecek, ne diğer doktora gelecek. Bizim hedefimiz zaten bu olmalı, vazifemiz de bu olmalı. Biz aldığımız eğitimin gereği insanlara şifa dağıtmakla mükellefiz. Öyle olunca her insanı biz yani birey olarak, insan olarak görmek zorundayız. Ve bunun sonucunda da biz ya bu insanı nasıl tam olarak iyileştiririz ve hakkın rızasını kazandırırız. Bu olmalıdır. E bunun dışında, eğer bunun dışında farklı bir düşünce olursa şudur. Hasta, birinci hasta, beşinci hasta, sekizinci hasta, yirmi yedinci hasta. Acaba benim performansım artacak mı çok hasta bakarsam? Artmayacak mıdır? Vesaire vesaire vesairedir. Ben şahsen yani yönetimde değilim. Değiliz. Ama şunu yaparım. Türkiye Cumhuriyeti'nde başta öğretmenlere en yüksek maaş veririm. Ben bakıyorum eski devirde Osmanlı döneminde öğretmenin aldığım kadıya maaş vermiyorlar biliyor musunuz? Maaşı yok. Ne istiyorsa alıyor. Öğretmen de şu gün itibariyle altmış beş, ortalama altmış beş Cumhuriyet altını alıyor. Ne kadar ediyor bilmiyorum.
Tabii verilen kıymetin bir göstergesi.
Sebebi şu. İyi öğretmen iyi öğrenci yetiştirir. Eskiden bir ifade vardı, derlerdi ki nerede okudun demezlerdi. Kimden okudun? Hocan kim derlerdi. Hocandan bahset. İşte o iyi hoca, zeki insan, toplumun en zekileri öğretmen olurdu. Yani yapın öğretmenlere inan, yani çok çok ciddi maaş. Şu günün şartlarına on beş milyar maaş ver. Sağlıkla uğraşıyor doktor. Verin on beş milyar maaş. Yani bu tip kesimlere çok ciddi maaş verecek. İyi insan yetişeceksin. O da insanları artık yani birinci, üçüncü, beşinci hasta değil, birey olarak görecek ve yapacak olduğu tedavide de o insanın tam olarak iyileşmesine odaklanacak. Şimdi bizim doktor arkadaşlar, ya Allah razı olsun, yani kar demez, kış demez, dağ demez, bayır demez, taşlara çalışanlar için diyorum. Büyük şehirde çalışanlar için nöbet demez, gece demez, gündüz demez, acil demez. Üstüne dayak yer, üstüne Allah korusun yani başına olmadık işler gelir, öldürürler, vururlar, döverler vesaire vesaire. Sonuçta da üç kuruş maaşa veya işte artık bıkar biraz daha fazla hasta bakayım da performanstan dolayı işte iki bin lira yerine üç bin lira, beş bin lira para alayım derdine düşer. Bir doktorun kesinlikle para pul derdinin olmaması, bir öğretmenin para pul derdinin olmaması. Diğer meslekler yani hepsi öyledir ama yani bu tip mesleklerde hiç kimsenin geçim derdi olmayacak ki
Yani toplumun huzuru içinde bu bahsettiğiniz meslekler hakikaten kilit önemde.
ben şuna inanıyorum. Benim doktor arkadaşım, yani böyle çok sevdiğim doktor arkadaşlarım var. Mutlaka zekaları bizden de çok üstündür. İşlerine vardır. O arkadaşları siz geçim derdinden çıkartın. Deyin ki kardeşim sana on beş milyar, yirmi milyar, elli milyar neyse maaş veriyoruz.
Çok daha üretken olacak o zaman tabii ki.
Sen, sen ne yap? Sen tedavi bul. Sen hastalarla ilgili önemli şeyler yap. Yani o kadar güzel, o kadar inanılmaz şeyler çıkar ki. Bizim avantajımız biz bir nefesle yola çıktık. Hocam bize oğlum bu işi başarırsınız çıkın dedi. Biz başardık. Bas bas bağırıyorum. Biraz önce gittiğimiz lokantacı arkadaş diyor ki yirmi bir yıl önce diyor safra kesemi aldılar diyor. Hep diyor şişkinlik. Safra kesesinin alınmaması gerektiğini, çok çok sıkıntı olursa alınması gerektiğini anlatayım. Veya arkadaşlara bir diyabetik ayağın yani kurtulabileceğinin mümkün olduğunu gösterelim. Anlatalım, öğreteyim ben bunu. Ayak kesilmesin. Kesilen bir ayağın yerine siz hiçbir şey koyamıyorsunuz. O insan artık yani siz tabii özürlü diyebilirsiniz, sakat diyebilirsiniz, yani ampute diyebilirsiniz.
Eksik insan, yarım insan.
<coughs> Adı ne olursa olsun yani açılımı ayağı olmayan bir insan demektir. Biz bunlar olmadan bunların tedavilerin nasıl yapılabileceğini insanlara anlatalım. Ama yaparken de ben şunu söylüyorum her zaman. Yani doktor arkadaşların kendi bildikleriyle bizim bildiğimizi birleştirirlerse bizim yaptığımızın çok daha ötesine geçip çok daha ciddi tedaviler yapacağım ben gönülden inanıyorum.
Hocam sözü çok güzel bir noktaya getirdiniz. İsterseniz de buradan toparlayarak programımızı sonlandıralım. Diyorsunuz ki öğretmenlerimiz, doktorlarımız veya hangi meslek olursa olsun bu insanlar çok basit geçim derdiyle alakalı düşüncelerden sıyrıldıklarında sizin gibi faydalı çalışmalar ve sonuçlar ortaya koyabilen binlerce değil belki on binlerce insanımız olacak ve bu da bütün insanlığın huzuruna e, sebep olacak. E, tarihi bir mekandan, Kıbrıs'tan, yavru vatandan izleyicilerimize e, seslenme imkanımız oldu. E, İnşallah yeni programlarda sizlerle de birlikte olmak ümit ediyoruz. Hepinize sağlıklı günler diliyoruz efendim. Hoşça kalın.